Ve tarihe geçip... Yalan. O kadar da mükemmel değilim olsun.
Evet.
Ne?
Arkadaşlar Süheyla yine bir şey çizmiş ama ne olduğunu bilmiyoruz her zamanki gibi. Kapıya geldi. Bir tarafı görünüyor, bir tarafı görünmüyor. Yine bir şey çizdiğini söylüyor ama bu defa kendi aklından bir şey çizdiğini söylüyor.
Normalde bakarak çizerim, yanına bir şeyler eklerim, karıştırırım var olan şeyleri. Ama bunu nereden uydurdum bilmiyorum. Böyle bir resim bulamadım.
Hı hı.
Aslında çok ayrı bir şey çizecektim. Sonra bir resmi çizerken yarısını çizemediğimi fark ettim. Sinirlendim, yarısını sildim, yarısı kaldı.
Hı hı.
Sonra diğer yarısına başka bir şey ekledim. Sonra başka bir şeyler sildim, çizdim çünkü onları da çizemediğimi düşündüm. Ve alakasız olduğunu düşündüm. Sonra saçma sapan bir şeyler ekledim.
Yani tamamen bir kombinasyon yaptın.
Evet.
Kendi kafandan.
Hı-hı.
Yani Süheyla'nın daha önceden duvarlara çizdiği resimleri hatırlayanlar var mı?
Ben hatırlamıyorum. Bu o kadar çok şey çizmiştim ki.
Kafasından karma karışık şeyler, figürler oluşturmuştu. Hani böyle büyük yılan, kral kelebeği, at duvara çizmiştin.
<laughs> Hatırladım.
Kolonun üstüne hatırlıyor musun? Taşıyıcı kolonun üstüne.
Bakayım evet, hatırladım.
Arkadaşlar siz de hatırlıyor musunuz? Diğer evde alt katta hani kolonun üstüne çizmişti böyle. Hepsini doğaçlama birbirine ekleyip farklı bir şey olmuştu. Anladığım kadarıyla koluna değil mi?
Evet.
Koluna çizdiği şey de öyle. Açıkçası hiç görmedim. Odasında sessizce duruyordu. Yine geldi. Hadi video çek dedi. Biliyorsunuz hani bu tür şeyleri siz de istiyorsunuz görmeyi. Her çizdiğini sizinle paylaşıyorum.
Bir baktım gofretle real çiziyor. Dedim ki neden <laughs> O da
Göstereyim hemen.
<laughs>
Evet, kış geldi. Gofret yerini aldı. Biliyorsunuz yanımda yatıyor. Benim burnum tıkalı. Nefes alamıyorum. Ne yapacağız bilmiyorum. Yakında tıraşa gidecek beyimiz. Ekrana bak, ekrana.
Şu an bana bakıyor.
Fok balığı kapkara oldun. Ay, kulağım çinliyor feci şekilde.
Biri seni anlıyordur.
Kaşıyamıyorum. <laughs> Kamera arkasında beni görseniz saçlarım boyalı şu an. <laughs>
Saçlarını boyama kararı almış bir anda. Ben de şey sanıyorum, boş oturuyor.
Saçım boyalı, gofretin yanında oturuyorum sakin sakin. Saçım şu an kaşınıyor kulağım. <laughs> Elimi de uzatamıyorum. Evet.
Hazır mısın?
Hazırız. Hepimiz hazırız.
Ben güzel olduğunu düşünüyorum. Ya olur da mesela gelecekte diyelim ki bir dövme yaptırılmak istense yapılabilecek bir şey.
Ha.
Antin kuntin bir şey değil yani. Ama bayağı çok şey çizip silmemle oluştu. Konuşabilsem bir de keşke. <laughs> Boku kapanı konuşmayı unutmuşum.
Karışık bir kombinasyon
Çok karışık değil şu an. Ama önceki halini görsen yani saçma sapan şeyler vardı alakası.
kafasında. Hı hı.
Aslında alakalıydı ama uymadı birbirine.
Hı.
Ben sildim. Aslında uysa çok güzel olacaktı. Onu da anlatacağım şimdi.
Tamam.
Dur.
Ha.
Öncelikle böyle.
Bence güzel.
Şimdi olay ne biliyor musun?
Balık.
Ben buna deniz kabuğu eklemeye çalıştım.
Hı hı.
İçinde ince olanlar var ya, istiridye mi deniyor?
Tamam. Sanırım.
Heh, neyse ne, yanlış söylemiş olabilirim. Onu bu gözün istiridyenin içindeki ince olarak çizecektim.
Hı hı.
Ama balıktan yer kalmadı ve balığı öncesinde çizdiğim için silemedim.
Hı.
Balık biraz küçük olsaydı ya da ikinci göze denk gelmeseydi buraya bir tane o deniz kabuğundan istiridye, doğru biliyorsam, ondan çizip bu gözü inci yerine kullanacaktım.
Hı hı. Hı hı.
Yapamadım. <laughs> Yapabilsem öyle yapacaktım.
Yaklaştırsana. Balık güzel bir şekilde başlamış kanatlarına, yani ne yüzgeçlerine çalışmışsın.
Yüzgeç.
Güzel olmuş ama sanki kuyruğu biraz daha yüzgeçleri gibi yoğun bir çalışma istiyor gibi.
Ya koluma değiyor. Kalemler çok kötü.
Ha, ondan dolayı mı?
Evet, çizemiyorum.
Baş kısmı çok iyi ama kuyruk kısmı sanki böyle zayıf kalmış.
Çizemiyorum. Özensiz gözüküyor.
Evet evet.
Ama işte bunu buraya çizersem <laughs> her yere bulaşıyor.
Yani bu peki önceki kalemler aynı marka dedin, yok.
Yok. Piyasada kalmadı. İçeriğini değiştirmişler.
Arkadaşlar bu koluna çizdiği zaman bulaşmayacak. Ha, bir saniye şey yazmışlardı. Saç spreyi, makyaj temizleme sabitleyicisi.
Saç spreyim var.
Bunları sıktığın zaman çok şey sıkma, uzaktan sık yakından.
Sıkayım mı?
O zaman bulaşmıyormuş.
Ama o beni tıkar.
Ha. O tür şeyler üzerine sıktığın zaman bunlar bulaşmıyormuş bu arada.
Denerim.
Yani yorumlarda daha önceden arkadaşlar belirtmişti. Bu arada arkadaşlar tüm yorumlarınızı okuyorum.
Kolum kasıldı.
Hepsine cevap vermem mümkün değil ama yorumlarınızı okuyorum, dikkate alıyorum.
Çok yakınım.
O yüzden bu videoda biraz da ondan bahsedeyim. Videolarımıza yorum yapmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ne?
Sizleri seviyoruz. Yorumlarınızı da dikkate alıyoruz. Süheyla malum yakında gidecek. Bunlar son resimleri.
Sonra tövbe estağfurullah ölüyormuşum gibi ne son resmi orada da çizerim de.
Hayır yani çizersin de burada olduğu gibi rahat çekim yapıp arkadaşlara gösteremiyorum.
Heh. Göremezsin.
O yüzden
Postalayayım mı oradan ne olsun istiyorsun?
tabletinden gösterebilirsin. Belki bu yurdunun interneti daha iyidir.
Asla inanmıyorum.
Hatta bize yani ben gelemesem odanın bir vlogunu çekip gönderirsen seviniriz, kısa da olsa, değil mi?
Nereye gelemiyorsun?
Arkadaşlar yorum yapın.
Çarem mi var? Gelmen gerekiyor. Valiz götüreceğim.
Yani gelirim inşallah.
Yani çarem yok.
<laughs>
Ben gideceğim. Benimle birlikte Nuri'nin de çaresi yok. O da gelmesi gerekiyor. Gel yani. Gel.
Tamam. Oradan bize kısa vloglar çekebilirsin. Ya.
3 kişi kalıyorum.
Ha.
3.
Belirlendim peki?
Eve çıkmıyorum. Evet.
Tüh. Bu sene 3 kişi kalacak gibi odada. İnşallah iyi birisi gelir yanlarına. Ceyda ile anlaşmaları güzel. 3 kişilik bir arkadaş şeyi oluşur umarız. Evet, bizim kıskanıyor, çok kıskanç.
İlgi ondan kayınca gitti. Problemli. Ruh sağlığı bozuk yani.
Dün akşam kavga ettik ikimiz. Beni ısırdı durduk yere. Tartıştık.
At evden.
Sonra da gönlümü almak için uğraştı.
Bu arada tam olarak bunun aynısı uzun kulak.
Hı hı.
Yavru, erkek.
Hı hı.
Eğer he deseydin getirecektik.
Ben başka kedi istemiyorum.
Ama bizi evden atarsın diye getiremiyorum.
Evet, kediyle birlikte sizi de atardım. Bakın, bu hayvan sevmediğim anlamına gelmiyor.
Ama bunu arkadaş, onu da kısa açtık. Bunun yanında mutlu mesut yaşayabilirlerdi.
Tüylerle birlikte.
Onun tüyleri kısa
Kısa. Bu da tüy dökmüyor diye almıştım orayı.
gibiydi.
Ya beni hayvan düşmanı gibi ilan ediliyormuş gibi hissediyorum böyle şeylerde.
Hayvan düşmanlık değil ama yani yanında.
Arkadaşlar siz beni tanıyorsunuz. 10 yıldır sizlerin karşısındayım ve hayvanları çok seviyorum.
Bulursam göstereceğim.
Onlara hiç kıyamıyorum. Ama bakımı hiç kolay değil. Gofrete kıyamadığım için nefes almakta zorlanıyorum artık. Süheyla kendi sürekli ilaç içiyor, burnu kanıyor. Hala yani bir kediyi getirme derdindeler.
Yapacak bir şey yok.
Şimdi kedi tıraşa gidecek, 2500 liraya civarında tıraş. Maması bitiyor, 2000-3000 lira mama. Yani maddi manevi öğrenci okutayım, kedi besleyeyim, her şeyi bir arada yürütemiyorum artık. Farkında mısınız? İsyan ettirmeyin beni. Tamam, çok güzel bir siyamo.
Bu. Evet. Kırık kulak değil.
Gofretle birlikte artık beni evden atar ikisi.
Gofret seni niye evden atıyor onu anlamadım.
Dün akşam göreydim bir Gofret'in bana durduk yere saldırışını. Ben anlamıyorum.
Öf, senin kedini çünkü yetiştiremiyoruz. Ne kuşunu <laughs> yetiştirebildik ne kediyi yetiştirebildik.
Ha, bir de kuşumuz var.
Cehennem olsun, benden daha yani üst seviye bu evde. Ben bu evin çocuğu olduğum halde kedi benden daha üstün.
Bu bir dertleşme videosudur. Bu bir <laughs> itiraf videosudur.
<laughs> Anlamıyorum yani.
Açık açık itiraf ediyorum arkadaşlar. Bizim hayvanlarımız, biz çok fazla değer verdiğimiz, onları dikkate aldığımız için hayvanlar hayvan olduğunu unutup insan gibi davranmaya başlıyorlar.
Hayvanlar bizi yönetiyor. Şey meselesi hani şu kediler bizi köle olarak, harbi köle olarak görüyor Gofret sağ olsun. Canı istediğinde her şeyi yapmamız gerektiğine inanıp cingan çıkarıyor. İki yaş sendromlu çocuk gibi.
Evet. Haklı mıyım peki?
Ve iki yaş sendromlu çocuklarınki geçiyor. Bununki geçmiyor. <laughs> Çıldıracağım.
Ya bu durumda da bir başka kedi istemiyorum. Yani ben birinin maddi manevi gerçekten <laughs> zaten senin okul masrafların kedi, beni delirtmeyin.
Almıyor zaten. <laughs> Sokaktan toplayacaktım. Atacağım kendimi sanki şey yapıyormuşum gibi okul masrafını okul masrafı. Okumuyorum be. Okumuyorum. Sanayici olacağım. Bu gidişle zaten öyle olacak.
Hiç kolay bir şey değil, biliyorsun değil mi?
Sana bir şey diyeyim mi? Benim yazdığım meslekten daha hafif bir psikoloji gerektiriyor.
Ki kedi senden daha masraflı bu arada.
Duy bunları. Ah ayağım.
Yani bir kedi daha masrafını kısacası doğruca açıkça söylüyorum, kaldıracak durumum yok arkadaşlar. Şaka maka değil bu yani. Hani gerçekten bu cins kediler masraflı.
Yatma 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 yatma.
Alırken ona göre düşünün.
Ya ısırma işte ya. Bir kere seveyim, ısırma.
Bu var ya, her türlü mamayı yemiyor, her türlü maltı yalamıyor.
Çok ağırsın artık, kaldıramıyorum.
Yani farklı farklı veterinere götüremiyoruz hastalığından dolayı.
Çok seviyorum ben bu ponçiği.
Bak. Ama bakma tamam. Isırıyorsun. Gelme.
Al işte saldırı moduna geçti. Hadi kurtar kendini, dokunma. Dokunma, bırak, sakinlemesine izin ver.
Bir de bunun sinir ataklarını çekiyoruz ya.
Ben konuştuğum zaman isyana geçiyorsunuz işte, anladın mı?
Altında kaldı. Neyse elleme, bir süre öyle yatsın da siniri geçsin.
İyi misin?
Elleme, elleme.
Bu arada yastık çok hafif arkadaşlar.
Yani gofretin düşünürsek 6-7 kilo olduğunu, yastık hiçbir şey onun için.
O kadar değil ya. En fazla 5,5-6 kilodur. 7 kilo gelmez. Tart istersen tartı da.
Sen 3 haftadır yediklerinin farkında mısın anne?
Farkındayım, göbeği sallanıyor ama o kadar geldiğini düşünmüyorum.
O kadar geldiğine inanıyorum.
Ya arkadaşlar işte çok böyle dobra dobra bir video olduğunu düşünüyorum.
Alnına bulaşmış.
Açıklama yaptım. Gerçekten bir kedinin daha masrafını kaldıracak durumda değilim. Hayat hiç kolay değil. Yani hem maddi hem manevi açıdan nefes alamıyorum.
<laughs> Burnu tıkalı.
Nefes alamıyorum kediden.
Ve hayat şartları.
<laughs> O yüzden bir kedi daha istemiyorum. Bana kedi kedi demeyin. Zaten kuş her yeri batırıyor Paşa Efendi. <laughs> Şimdi mutfağa götürüyorum.
Of, o da kilo aldı. Bir haftada 2 tane doru yedi.
Bakın. Paylaşayım sizinle. Madem böyle bir itiraf videosu. Paşa'yı mutfağa götürüyorum. Nurettin atıyor mutfaktan. Götürüp salona atıyor. Çünkü çok fazla bağırıyor, huysuzluk yapıyor. Asla susturamıyoruz. Nurettin artık gece mutfağa giremiyor kuş yüzünden. Götürüp salona atıyor. Salonda yanında oturuyorum. Tüyleri öyle masaları, sandalyeleri her yere sarıyor. Şu an bir de tüy dökme şeyinde.
Bir hafta erken gidebilirim.
Neden?
Yurt için.
He. Evet, Süheyla'nın gitme zamanları yaklaştı.
Kendimi boğacağım ya.
<laughs> Herkes de ayrı bir dert.
Çıldıracağım, göçebe gibiyim. Bir oraya taşınıyorum, bir buraya taşınıyorum.
Yapacak bir şey yok ama öğrencilik kolay değil.
Götürebildiğim kadar az şey götüreceğim.
Hı hı.
Kedim koşuyor da evde.
Tırmalama tahtası.
Yani sığabildiğim kadar az valize sığıp gitmeyi düşünüyorum. Gereksiz hiçbir şey götürmemeyi. Çünkü geçen gidişimde pişman oldum. 5-6 valizle geri döndüm.
Ama genelde hepsi ihtiyaçlarında.
Orada bulurum. <laughs> İhtiyacımı. Buradan götürmek istemiyorum.
Yani orada da gittiğin zaman her şey masraf ama hepsini almak zorundasın.
Bak şimdi burada alıyorsun.
Hı hı.
Tamam mı aynı masrafı? Oraya taşıyorsun. Orada alıyorsun aynı şey.
Yani her şekilde zor kısacası.
Bıktım.
Vallahi bakacak bir şey yok. Bu sene ikinci yılın, bir de 4 yıl olduğunu düşünsene.
Allah'a şükür ki O kadar zekam yokmuş, tutturamadım <laughs> 4 yılı.
Bak işte saçmalama.
Gerçekten ben okul insanı değilim abi. Değilim ya.
Vallahi değilsin veya değil o şey.
Okuyamıyorum <laughs>
Herkes okulu insan okumak zorundasınız.
Sürünüyorum.
Başka çareniz yok, tamam mı? Geleceğiniz için. Hayat kolay değil.
Sanayiye versen şu an bir mesleğim vardı. Herkes okumak zorunda değil, tamam mı? Elinden iş gelen ve mesleğini bulmuş insanlar okumak zorunda değil.
Sen ne iş yapacaksın sanayide? Araba mı boyayacaktın?
Her şeyi yapabilirdim.
Evet.
Annem tornacı mıydı?
Kaporta, tornacı, kaporta ustası Süheyla'yı görebilirdiniz sanayide.
Yapardım. Yapar mıydım? Yapardım.
Yapardın kesinlikle.
Yapardım.
O konuda sana güveniyorum. Bir işi gerçekten hakkıyla yapardın, o ayrı. Ama sen yine de oku mesleğine. Hayatın sana ne getir
Şimdi mesleğini aldıktan sonra <laughs> sanayici ol. Sağ ol anne.
Hayatın sana ne getireceğini bilemezsin. Ben elimden geleni yaparken, abin elinden geleni yaparken sen oku, ondan sonra bizden yük gitsin.
Sana bir şey diyeyim mi? Gerçekten meslek lisesi çıkışlı olsaydım olabilirdim.
Hmm,
Sağlık değil. Meslek sağlığa yazdıracaktım beni, orası değil. Normal bir meslek lisesi çıkışlı olsaydım olabilirdim.
hmm. Yani o zaman beni dinleseydin şimdi mesleğini yapıyor olabilirdin de.
Evet.
E işte anne sözü dinlenmesi gerekiyor bazen.
Susar mısın? O an öyle bir karar vermek istedim. <laughs> Şu anda da acı çekiyorum işte, bırak. Yüzüme vurma.
Yani şöyle söyleyeyim, bu itiraf videosu annenizin babanızın sözünüzü dinleyin lütfen.
Bazen.
Sözünü dinleyin.
Ufak detaylar. Of.
<laughs> Gitme zamanı yaklaştıkça stres yapıyor.
Yol, çünkü beni sinir eden şey yol, tamam mı?
Hı hı.
Tekrardan yerleşmek, düzen mevzusu. Aslında okulda değil. Okulu sevmememin sebebi mecburiyetim olması. Ama kötü bir öğrenci değilim. Nasıl başarıyorum ben de bilmiyorum.
Evet, çok şükür Allah'a. Ama şu an hiçbir şey gözünü korkutmasın. Bu sadece sende değil, herkeste olan bir şey, tamam mı?
Sırada meslek. Bak şimdi ben şu an 20 yaş sendromundayım, tamam mı?
Hı
Zamanında Nuri'nin geçirdiği o yıllardayım. Gelecek kaygısı, okul kaygısı, hiçbir şey yapmama isteği, artı olarak anksiyete, depresyon. Bunların birleşimini yaşıyorum. Herkesin yaşadığı gibi. Bu yaşlarda oluyor. Tamam mı? Bir de hele üniversite bitimi yaklaştıysa yani. Okul bitiyorsa şey yükleniyor insana yaklaştıkça bitim.
hı. Hı.
Hayat stresi yükleniyor.
Evet.
Çünkü ben artık bir birey olmak zorundayım.
Hı hı.
İstemesem de ayrı bir ev, ayrı bir hayat, ayrı bir sorumluluk, çalışmak, üstüne geçinmek. Hayatta hiç bilmediğim, ben su faturası bile ödemedim hayatımda bir kere bile. Ve bunları yapmam gerekiyor. Ve bunun <laughs> stresi var şu an üstümde.
Evet, bu çok normal. Yani bu stresi yaşaman çok normal ama kendine şöyle teselli ver. Ben de herkes gibi bir insanım.
Süheyla başarabilirsin.
Diğer insanlar nasıl başarıyorsa ben de başaracağım.
Sorun orada. Başarabiliyorlar mı <laughs> bilmiyorum.
Başarabiliyorlar.
Nasıl başaracağım?
Başarabiliyorlar. Herkes bir şekilde başarıyor. Sen de başaracaksın.
Bakarım bak. Evi çekip çeviririm.
Tamam.
Ama çekip çevirene kadar o bir yıllık, 2 yıllık, 5 yıllık sürünme süreci var.
Hayır, tamamen zor değil o.
İşte.
5 yıl öyle düşünme. 5 yılın güzel anları da olacak, zorlu şeyde.
<laughs> İşte %1 falan.
Ama hayat zaten bundan ibaret, tamam mı? Hayat hep böyle.
Bir tarafı zorken bir tarafı güzel. Bu şekilde dengede kuruyor yani.
Güzel bir şey var.
Sürekli güzel de gitmez, sürekli kötü de gitmez. Denge.
Bakacağız.
Ama diğer insanlar nasıl başarıyorsa sen de aynı şekilde başaracaksın yani.
Göreceğiz. İşte şu anki nesil olarak nasıl başaracağız inan bilmiyorum.
Evet, nesil olarak çok akıllısınız. Yani akıllısınız ve akıllı olduğunuzu düşünüp çok hatalar yapıyorsunuz yeni nesil. Hepinize söylüyorum.
Herkesi katmasa. Tamam.
Herkesi katıyorum. Senin yaş grubunu, küçüğünü, bir tık büyüğünü.
Sağ ol.
Çok akıllısınız. Bak çok zekisiniz ama bazen gerçekten çok akıllıyız diye güvenerek çok fazla hataya da meyillisiniz.
Şüphelerim var.
Bu bir gerçek. İnsanlar 80 yaşına da gelse, 90 yaşına da gelse yeni bir şeyler öğrenmeye açık olmalı. Geri gelecek başkasından akıl alabiliyor 80 yaşındaki bir insanda. Anladın mı?
Ya akıl almak değil mevzu.
Hayat budur.
Bak şimdi.
Sadece aklınızı egoya vermeyin.
Siz ego değil bak, sen gelmişsin, yaşamışsın, görmüşsün, tamam mı?
Hı hı.
Belli bir küsurattasın artık. Belki de yarısını geçtin çoktan, bilemeyiz. Ama sizin mantığınız belki de yarısını geçtin çoktan, bilemeyiz.
50 küsüratta mı? Ha, Allah bilir.
Dedim. Belli küsurat. 50 değil, belli. <laughs> Alınma. Bak sen diyorsun ki ben zaten yaşadım. Bunun sonucunu biliyorum. Sana da söylüyorum, ona göre yap diyorsun.
Hı.
Ama senin o sonucu bilmen benim için bir şey ifade etmiyor. Çok ciddiyim.
Biliyorum.
Onu benim yaşayıp yanlış yapmadığım sürece yapacağım.
Biliyorum. Bu doğanın kanunu.
<laughs> Böyle bir şey var.
Herkes kendi yaparak öğrenecek.
Sen mesela sinir oluyorsun. Doğal olarak kızıyorsun çünkü ben hata yapmış oluyorum. Hatamı evet. Ama ben hatayı yapana kadar sen istiyorsan 4 kere bu hayatı yaşayıp ölmüş tekrar gelmiş ol. Ve ben o hatayı yapacağım. Tamam mı? Çünkü yapmak zorundayım. Bir şeyde akıllanabilmem için burnumun sürtmesi gerekiyor. Bazılarımız böyle. Bazılarımız dinleyerek anlıyor. Bazılarımız affedersin salak, denemesi ve görmesi gerekiyor. Sürmesi gerekiyor. Ben onlardanım. Yapacak bir şey yok, tamam mı? Denemek zorundayım. Yoksa yani inanmıyorum, tamam mı? Onu kendim görmedik sürece inanmıyorum. Onun yanlış olduğuna. Bilsem de inanmıyorum.
Yani illa burnum sürtsün diyorsun.
İlla yani yapmak zorundayım. Sen bana pencereyi açık yatma hastalanırsın dedin.
Hı hı.
Yapmak zorundayım, anladın mı? İnanıyorum çünkü ben hasta olmayacağıma inanıyorum ama hasta oldum. Yapacak bir şey yok. <laughs> Yok ama yapacağım yani bu. Bundan ibaret.
Arkadaşlar siz onun gibi olmayın.
Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs>
Ne demek onun gibi olmayın.
O biliyor, tamam mı?
Zaten %90'ımız böyle.
Bildiği halde yapıyor. Yani işte ben de onu demeye çalışıyorum.
<laughs>
Akıllısınız, zekisiniz ama yine de kendi kafanızın dikine gidiyorsunuz ve çoğun hataya.
Tamam işte bu inat. İnat bu. Ya.
Neyse, Allah sonunuzu hayretsin.
Mama mı yedin?
Evet, mama yedi geldi.
Ve sen diyorsun ki 6 kilo olamazsın.
Her zamanki yerini aldı bu arada.
Afet.
Bu arada saçım boyadan yanacak. Arkadaşlar bu çok samimi itiraflardı.
Bunlar gerçekler, itiraf değil.
Hani gerçekten kendi aramızda ettiğimiz sohbeti şu an ekran karşısında ettik. Yani izleyen çoğunluğu Süheyla yaşlarda.
Kısacası hepiniz aynısınız. Ne diyeyim?
<laughs> Hepiniz aynısınız.
Allah, hayır kötü anlamda değil.
Allah'a havale edin.
Hayır ya. Allah gerçekten iyi şeyler olsun ya hakkınızda.
Amin.
Yolunuzu açık etsin. Rabbim böyle inşallah kimseye muhtaç etmeden hepinize güzel gelecekler verir.
Amin. Hepimiz temennisi şu anda o.
Ya hayat şu an için gerçekten zor bir döneme denk geldiniz.
Gençlik olarak.
<laughs> Yani son yıllarda her şey <laughs> sizleri buldu.
Darbe. Korona. 3. Dünya Savaşı <laughs> geliyor.
Allah korusun. Bu dönemde en iyi yapacağınız şey kendinizi kötülüklerden koruyup geleceğe hazırlayın kendinizi.
Psikolojik sağlığımızı korumak.
Başka şeyi yok yani.
<laughs> İnşallah.
Güçlüsünüz ya. Pes etmeyin bir şey için. Pes etmek hiçbir şeyi kazandırmaz size. Çünkü kimse gelip sizi kurtarmaz pes ettiğiniz yerde. Yine kendi kendinizi kurtarırsınız. Hani diyorlar ya kendi kayığını çekmedikçe bir yere gidemezsin diye. Hayat ondan ibaret. Anne babalar hani bir yere kadar yardımcı olur. Süheyla'nın dediği gibi yol gösterir ama yani o yola uyup uymamak sizin elinizde. Hani Süheyla gibi yok illa yaparım kendi kafamın dikine giderim diyorsanız siz bilirsiniz.
Ne yapayım? Eğer onları yapmazsam kişiliğim oturmayacak. Tamam mı?
Tamam.
Çünkü herkesin oturması gereken bir kişiliği var. Ve benim kişiliğim senden ibaret değil. Ya da Nuri'den ibaret değil. Ve benim o kişiliği bulabilmem için gerekirse yani 99 hata bir doğru yapmam gerekiyor. Sonra o kişilik oturunca ben de senin gibi bir şey olup gelecekteki nesillere ben yaptım sen yapma diyeceğim işte. Ama onun oturabilmesi için şu an zamanım var.
İnşallah o zamana kolay gelirsin. Ne diyeyim, başka bir şey diyemiyorum. Allah yardımcın olsun o süreçte. <laughs> Senin de benim de.
Tövbe ben ne yaptım ya?
<laughs> Ben hata yaparak öğrenmeyi tercih ederim diyorsun şu an.
Evet. Ne yapayım?
Yani bir şey diyemiyorum. Sen de haklısın kendince çünkü. Ama yine de sen beni dinle.
Sağ ol, bir saattir konuştum. Al işte.
Sen beni dinle.
Hak verdi diyecektim.
Sonuçta hayır ben sana hak veriyorum ama sonuçta ben senin iyiliğini istediğim için sen beni dinle ama yine de kendi kararlarını ver.
Sonunda diyor ki beni dinle.
Onu demeye çalışıyorum. Senin kötülüğünü istemiyorum sonuçta.
Öyle onu biliyoruz ama işte siz ebeveyn olarak en doğru şekilde yetiştirmeye çalışırken elbet yani bir şey olacak bir şey yani. Yapacağım hata.
Hı.
Rahat edemem. <laughs> Anladın mı?
Arkadaşlar sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Fikirlerinizi yorumlarda belirtin. Videoya yani yorum yaparsanız sevinirim. Biz dürüstçe bir sohbet yaptık şu an. Siz de altına ne düşünüyorsunuz Süheyla'nın fikirleri hakkında? Yani kendi fikirlerinizi altta belirtebilirsiniz ki okuyorum hepsini.
Ki ailelerinizi onaylamadık fikirlerimi.
Beğeni de like atarsanız sevinirim videoya. Ya bilmiyorum. Aileler çocuklarının kötülüklerini istemez yani dediğimiz gibi. Ama Süheyla'nın dediği gibi hata yaparak öğrenmek gerekiyor. Basit hatalar olur inşallah. Ne diyelim? Yapacak bir şey yok.
Abi.
Allah hepinizin yolunu açık etsin. Görüşürüz arkadaşlar.
Bye.